Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için kısa hemen bir çok az zamanım var. 3-4 tane soru çözeceğim problemlerle ilgili, hız problemleri. Bu 2019 ALES sorusu bence çok güzel. Hadi başlayalım. Ali ve Can doğrusal bir pistin başlangıç noktasından aynı yönde bisikletleriyle, bak doğrusal ne demek? Şöyle bir şey demek. Tamam mı? Ali var, Can var. Diyor ki aynı yönde bisikletleri sırasıyla dakikada 400, yani şurada bakın Ali 400 dakikada, Can ise 320 metre, 320 metre sabit hızlarla aynı anda yarışa başlıyor. Yani burası da bitiş noktası. Bitiş. Burası ne? Başlangıç. Başlangıç. Tamam. Bir süre sonra Ali bisikleti bozulduktan sonra, tamam buraya gelsin. Ali daha önce gelecek değil mi? Can daha geride. Ali burada. Bilmiyorum ne kadar süre geçtiğini. Bana diyor ki Ali bisikleti bozulduktan sonra bozulduğu için yarışı 10 dakika ara veriyor. 10 dakika ara vermiş bu adam. 10 dakika. Ve diyor ki sonra başlangıçtaki hızı kaldığı yerden 10 dakika verdikten sonra başlangıçtaki hızı kaldığı yerden yarışa devam ediyor. Ve bitiş noktasına Can'dan 2 dakika önce. Şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Bu Ali olsun, bu Can olsun. Ali'nin aldığı zaman, toplam zaman x dersem, Can bundan 2 dakika sonra geliyorsa x artı 2 zamanda mı gelmiştir? Geçtiği süre. Tamam. Ulaşıyor. Buna göre Can başlangıç noktasından bitiş noktasına kaç dakikada gelmiştir? Bana neyi soruyor? X artı 2 nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar tamam, Ali x sürede geldi ama Ali 10 dakika ne yaptı? Bisikleti süremedi. O zaman Ali'nin aldığı yol x eksi 10 dakika değil midir aldığı yol? Dakikada kaç metre alıyormuş Ali? 400 metre alıyormuş. Ben 400'e çarparsam eşittir dersem sonuçta bu aldığı yol. Can da aynı yolu aldı. Ama nasıl aldı? X artı 2 çarpı 320 ile aldı. Böyle mi? Dağıtalım. Dağıttıktan sonra şuraya yazıyorum. 400x eksi 4000 eşittir 320x artı 640 mı? Tamam, 400x 320x buraya atıyorum. Ne kaldı? Bende 80x kaldı. 4000'de karşı artı geçti. 4000 artı 640. Karşılıklı birer sıfır götürdüm. 8x eşittir 464 oldu. Ben bunu 4'e böleyim. 2 olsun. 4'e böleyim. Bir defa var. 6 bir defa var. 24 4 6 2 defa 10 6 kere var. 6 kere 24. 2'yi bir daha bölersem 58 olur. X eşittir 58'dir. Bana neyi soruyordu? X artı 2 soruyordu. Bu da 60. Cevap böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik 2017 KPSS sorusuna. Aşağıdaki grafikte birbirine doğru hareket eden A ve B araçlarının yol aralarındaki mesafe zamana göre değişim verilmiştir. Arkadaşlar bu adamlar başlangıçtaki aradaki mesafe 640 mıymış? Şuraya hemen bir çiziyorum.
Burası B noktası olsun. Burası A noktası. A aracı bu, B aracı bu. Aralarındaki mesafe neymiş? 640'mış. Değil mi? Şimdi bu iki araç 2 saat sabit hızla hareket ettikten sonra, şimdi 2 saat hareket etmişler değil mi? Ben neyi bilirim? A artı B çarpı 2 saat. Ne kadar yol almışlar bunu görebiliyorum. 640'tan aralarındaki fark artık neye düşmüş? 360'a düşmüş. Yani şu 640'tan 360'ı çıkarırsam 0, 14, 6, 8, 5, 3 çıktı. 280. Bu adamlar 280 kilometre yol almış mı 2 saatte hızları toplamı? Yani 280 eşittir 2 çarpı 2 saat çarpı hızları toplamı, birbirine doğru geliyorlar çünkü. Yani 140 dediğim şey A artı B mi? Şimdi A aracı hızını değiştirmeden, tamam, B aracı ise hızını yarıya düşürerek yoluna devam ediyor. Tamam. Şimdi bu adamlar kalan yolu 4 saatte mi almışlar? Hız, zaman çarpı hız. Hızı ne? Birinin A, diğerinin yarıya düştü B bölü 2. Aldıkları toplam mesafe ne? 360. 360'ı da yazdım. Ben bu 4'ü böyle sadeleştirdim. 90 oldu. 90 dediğim şey artık A artı B bölü 2 mi? Ben artık iki tane denklem var elimde. Benim birisi A artı B eşittir 140. A artı B bölü 2 eşittir 90. Ben burada taraf tarafa çıkarırsam A'lar gitti. B'den B bölü 2 çıkarsa B bölü 2 kalır. 140'tan 90'ı çıkarsam 50 olur. B buradan ne oldu? 100 oldu. B 100. Bana bu aracı, A aracının yol boyuncaki sabit hızını sormuş. A artı B 140 ise A, B 100 ise A da 40'tır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir son soruda alttakini çözelim hız problemlerinden. Çünkü çok güncel soru yok. Son yıllarda çıkmış. 2010 YGS sorusu. Yukarıdaki grafikte KVL araçları zamana göre aldıkları yol gösterilmiştir. Araçların aynı anda, aynı yerden, aynı yöne, ikisi de buraya, K da burada, L de burada. Harekete başladıktan kaç saat sonra aralarındaki uzaklık 36 kilometre olur demiş. Aynı anda aynı yöne gidiyorsa ben bunlardan birbirini çıkarmam lazım. Çarpı zamanı bilmiyorum, T diyorum. Uzaklık 36 olacak diyorum. Şimdi hız bölü yol bölü zaman bana hızı verir mi? 180 bölü 2. K'nın bana 90 olduğunu verir mi hızının? 90 kilometrede gittiğini. 160 bölü 2. L'nin de 80 kilometre olduğunu verir mi? Verir. 90 eksi 80 çarpı T eşittir 36. Buradan 10 geldi. 10T 36 ise T 36 bölü 10 yani 18 bölü 5'tir arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.